Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Elif arkadaşlar biz gezip dolap geleştane. Elif şöyle tarhana çorbası pişirmiş. Arkadaşlar eline koluna sağlık. Burada da gene görmüş olduğunuz gibi patatesimiz var. Ne yaptım başka?
Orada pilav yaptım.
Pilav yapmış. Az bir şey bir pilav yapıvermiş. Çorbaları koydu. Buraya da turşumuzu koydu. Ayranımızı koydu. Pilav veriyorum, yiyeceğim mi? Çorba mı içeceğim sen?
Çorba içeceğim.
Şimdi geldin mi canım?
Ne?
Ali sen?
Çorba ver.
Çorba koymuş zaten, onu da çorba.
İyi o zaman.
Pilav var, patates var. Yandan mı vereyim patatesi pilav?
Silibin ekmeği al.
Pilavı ayrı vereyim mi patatesi?
Ayrı ayrı böyle.
Tamam o zaman. Onu sordum ya, anlamadım.
Patates de dedim varmış.
Dur şuna da ben koyayım.
Annemin yapmış olduğu.
Elif yedim diye zaten.
Ben yedim. Az önce yedim.
Evet. E ben doğru.
Şöyle çekiver ona ya.
<laughs> Yemeyeceğim diye pilav herhalde o gün çok yemiş.
Yerse azıcık yesin.
Vereyim mi kaşık?
Ya.
Pilav. Hiç yemeyeceğim, vereyim mi?
Bir hadi gel. Az ver.
<laughs> Herhalde yemiyor.
Az bir şey ver.
Az bir şey.
Az ver de dokunmasın.
Ee, yok, onun şey etmiş herhalde çok.
Yeter yeter.
He?
Yeter.
Yeter.
Dokunmasın.
Pek az oldu da.
Yeter artık yeter.
Pek az oldu ya bunca az. <laughs> Bicimcik.
Dokunuyor.
Açık daha hadi bakayım.
Ana sen ona bakma yemeğe.
Ama şekerim böyle. Dur böyle şekerim yüksek dedim, az vereyim.
Aha.
dört yüz yirmi de şimdi şu an.
Çıkmış mı gene şekeri?
beş yüz lira kaçı çıkmış. Ee. Onun için onu unuttum bak, az olsun.
Tarçınlı su iç babaanne.
Tarçınlı su içmiyor mu?
Eh.
Tarçın düşürüyormuş. Tarçınlı su içsene. Çubuk tarçın suyun içine at. O düşürüyormuş bak, ondan içecek.
İçiyorum içiyorum da gece işte gece çıkıyorum ha oysa düşüyorum çıkıyorum.
Bilememiş, ne yapmış biliyor musun? Böyle iki sanmış şekeri. Şeker yemiş düştü değil. O da çıkartmış, he, bilememiş,
Ama çıkmış o da çıkart iyice.
Düştü değil değil.
göremedim.
Şeker gece çok yedim gece.
Gece diyor gece.
Gece işte düştü değil yedim dedin ya.
Düştü diye yedim fazla gelmiş o işte.
İşte, e, bilemedim ona kadar göremedim diyor.
O da şekerini iyice yükseltti demek ki.
Fazla gelmiş.
Ondan.
Bir de bakıyorum diyorum ki Adem'e. Adem diyorum iki yüz yirmi diyor. Adem dedi ana beş yüz o dedi. beş yüz yirmi dedi.
iki yüz de sallıyor diyor. iki yüz de yani az değil ama yine iki yüz de düştü. O zaman da kötü oluyor diyor.
Demek ki etkiliyor.
iki yüz de düşük oluyor.
İşte bilemiyorsun ki.
Bir iniyor bir çıkıyor. Düşüp çıktığı belli değil.
Elif eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bismillah.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar babam yine boş duramamış.
Boş duramamış mı? Odun kalmamış, odun.
He. Odun mu kalmamış?
He, hiç oduna baktığın var mı?
Ya.
Ya.
Sen de dedin odun mu kırayım?
Bunları böyle uhatmasanız sobaya sığ. Hem çok yanıyor öyle hem de böyle şey oluyor güzel. Daha tez tutuşluyor sobayı.
Sobayı mı?
Evet.
Sen de dedin madem yardım eden yok.
Şöyle. Ben de oturdum, havada soğuk dedim.
İş bana düştü dedin.
Canım da sıkıldı. Annen de yatağın içine atmış kendini.
He.
Ben de dedim odun kırayım kızım, ne yapayım?
İyi yapıyorsun baba.
Şöyle üç araba kırarsam bir ay gider. Yavaş yavaş.
Dolu dolu üç araba.
He.
Ben de mutfağı topladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım.
Aferin.
Annem de Gülcan'ın şey, Gülcan da annemin yanında.
Annene spor yaptırıyor.
He.
Annen dinlerse kızlarını.
Bugün ecik şey değiller.
Kavga mı ediyorlar?
Ecik sürtüşüyorlar.
Olsun o kadar.
Anam bugün ecik kaytarıyor sanki.
Annen zaten ikinci gün kaytarır. Anneni bilmiyor mu huyunu?
Vallahi.
Hiç şeye gelmez, zora gelmez.
Buraya. He. Bahçeye gene ne ekmiş annem buralara baba?
Tere ekmiş, marul ekmiş, kıvırcık ekmiş.
Çimlenmiş.
Ekmiş de ekmiş kızım.
Vallahi.
Annen akıllı kadın.
Annem mi?
He.
Ekti ekti de bahçeye artık ona girmesi yasak.
Ya o kadar da değil kızım, toplar, eker.
Gene girecek de.
Siz de çapasını yaparsınız, otuzunu alırsınız. Niye yani?
Değil mi? İki tane kişi izliyorsun.
He.
Ben bir büyüyen yeşilliklerimize bakayım. Nence acık büyümüş.
Bırak bakayım.
Büyümüş mü? Dereotu pek daha büyümemiş baba.
Hı?
Annem buraya var ya, gene bir yerlerden kıvırcık bulup baba takmış. Arkadaşlar dereotları güzel güzel büyümüş. Şu aralardaki onlar da dereot herhalde, çözemedim. Ispanaklarımız da gayet güzel olmuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben ne yapayım ne yapayım dedim. Şu yavruma dedim, özledim şu yavrularıma geliverdim dedim. Şöyle bir yavrulara bakayım dedim. Yemi suyu kalmamış arkadaşlar. Yemini suyunu vereceğim. Çıkmadan sarı kızlarım, güzel kızlarım benim. Gelmen yavrum benim, dışarı soğuk, gelme.
Yemlerini doldurak anne.
Yemlerini az mı? Biraz vereyim de yesin kızım. Onların da canı var ecik.
Tabii acıkmışlar.
Yem vermezsek şimdi
Yemleri de varmış.
şunda var da ecik, onda yok.
Suları kalmamış onların.
Suları yok. Babam koymuş.
Sularını
Herhalde ya unutmuş babam.
neyi?
Sabah erken çıktı ya.
Şimdi şunu bir doldurayım, onda su az gel.
Ben doldurayım mı sularını?
Ben doldururum, bir şey olmaz gel.
Hadi o zaman gidelim.
Onca az.
Anne orada tırmanmış arkadaşlar. Az kalsın aşağı devriliyordu.
Arkadaşlar Elif dedi de ben dedim doldurayım dedim. Biraz kızacaklar bana da. Onca az olsun diyor. Eşim dolduruveriyordu da. Her gün bugün bana kalınca
Hava gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Artık kış ayını yavaş yavaş yaşıyoruz anne.
zehir gibi ya. Zehir gibi vallahi insana eli donuyor.
Ya.
Şimdi Elif bunca azı bugün kaldırayım, bir şey olmaz herhalde.
Onu ben alıp gideyim hemen.
He?
Sen dur, ben alırım onu, bekle. Ah.
Arkadaşlar sen tavukları kaçırıyorsun. Tavukları kaçırıyor değil.
Kaçırıyorum sen tavukları. Çekil. Çekil az.
Benim kızlarıma kaldı bu işlere.
Çekil. Sen gelme.
Gelmeyin ben.
Ayağımı da ıslattım senin yüzünde.
Terlik bir daha bundan sonra iyi terlik giy.
İyi terlikmiş. Terliğimin neyi varmış?
Dibe dibe koy yavrum, aşağı ıslatıyor azıcık daha.
Bir şey olmaz orayı iyi.
Elif, azıcık daha yavrum.
İyi.
O yeter, o yeter, yeter. Doldurma onu, gel.
İyi o zaman hadi gidelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uyuyordu. Ben kamerayı açtım, uyandılar. Şundaki tatlara bak. Şuna bak arkadaşlar, şuna şuna. Şuna bir bak hele. Sokulmuş. Hepsi de birbirine sokulmuş. Tatlı tatlı uyuyorduk. Günaydın canlarım, günaydın. Ne yapıyorsunuz? Ben sizin mamanızı verdim. Babanız gitti bugün. Babanız yok. Siz ne yapıyorsunuz? He? Siz ne yaparsınız? Kamerayı görünce siz kameraya mı ayıktınız? He? Sayı mı kuzu? Sarı kızım. Eh, eh, eh. Eh, uykuya aldınız. Esniyorsunuz siz, öyle mi? Beyazım benim, pamuğum benim. Sen sevildiğini mi bildin? Ay, ay, ay. Sen sarı kız, sen ayıkamadın mı? Sen ayıkamadın mı yavrum? He? Şunlara bak, poz veriyor arkadaşlar, poz veriyor. Oyun yapıyorlar, oyun yapıyor bunlar. Şunlara bak, şunlara, şunlardaki kıdımanlığa bak. Sen sarı kızım, gel. Sen, sen pamuk, he, poz veriyor. Kustun mu sen bana? Gene şişe bak, gene şişe. Oy oy aldılar.
Şunlardaki güzeller arkadaşlar. Camımızın önünü batırıyor ama yapacak bir şey yok. Beni hemen gör görmez bunları ayıktı ablalarına. Birisi de nerede arkadaşlar? Bakın çatıda. Seni de seveyim mi? Gel. Gel aşağı. Gel. Gel sarım benim gel. Sen ne arıyorsun gel. Kardeşlerin yanına gel gel. İn hadi. <laughs> Şimdiki hal hoşça kalın tamam mı? Hoşça kalın. Sarı kız. Şunlar oynayışa bak. Ey Allah'ım. Ey.